pahalısına. <laughs> Bana da bundan almış. Hani çok pahalıydı. Biz bunu alamıyorduk ya. Çok güzel değil mi? Ya ne güzel değil mi? Güle güle kullanın kızım ne diyeyim. Mehveş. Sen de göstersene kızım cicini. Cicini ee, mi? Aa ya önemli bir şey değil hayatım. Annem gözlük almış işte onu diyor. Nasıl önemli bir şey değil? Demin takmak için takla atıyordun. Ya anne anladık uzatma istersen. Kızlar siz de babanızı rahat bırakın. <laughs> Hoş geldin hayatım, hoş geldin canım benim. Hoş bulduk canım. Sen bir şey mi aldın bize? Yok ben e, arabadaydım tam çıkıyordum şey yapıyordum böyle arabayı da tam tutamadım bir alışveriş merkezine girdim bir şeyler bakıyordum da aldım da garanti belgesi yok. <laughs> kalkışta, inişte ve kemer ilkaz ışıkları yanarken kemerlerinizin bağlı, koltuklarınızın dik ve masalarınızın kapalı konumda olduğundan emin olunuz. <laughs> Kendi güvenliğiniz için oturduğunuz süre boyunca kemerlerinizi bağlı tutunuz. Kemerleriniz gösterildiği şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır. Uçağımızda ikisi ön tarafta, ikisi ortada ve ikisi arkada olmak üzere toplam altı adet çıkış kapısı bulunmaktadır. Acil durumda başınızın üstündeki panelden oksijen maskeleri düşecektir. Ağız ve burnunuzu maske içine yerleştirerek normal nefes almaya devam ediniz. Can yelekleri koltuklarınızın altındadır. bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi yolculuklar dileriz. İmdat! Bombalar! İmdat! Lan nerede? Aha orada! İyi de orada kimse yok ki. Manyak mısın be? Stupid! Orada kadın var görmüyor musun? Yaşlı, çirkin, iğrenç bir kadın var! O bayağı da kimse yok. İyi bak. Lan var diyorum. Stupid! Ayrıca o stupid değil. Lan. Stupid denir ona. Aa! Tamam işte. Ben de onu diyorum. Stupid olan sensin. <laughs> acil gidelim yalvarıyorum. Ne olur. Ay. Hay hay. Nereye gideceğiz yalnız? Aa! yine mi sen? Psikopat hasta ruh hastası kadın. Ne istiyorsun benden? Abla eyvallah. Hepsi tamam da. Kadın kısmı biraz ağır oldu sanki. Ee... ne oluyor be? Sen de kimsin? Şoför Nebahat ben. Memnun oldum. <laughs> Tövbe çok özür dilerim ya. Çok affedersiniz. Benim bugünlerde biraz sinirim bozuktu. Estağfurullah ablacığım. Olur böyle bakalar. Nine yakalar. <gülüyor> <gülüyor> İmdat! Ay kendimi kilitledim. açar mısın kapıyı? Durur mısın? <laughs> ha? Benim banyom ha? Siz kendinizi ne zannediyorsunuz lan böcükler. Oğlum bittiniz lan siz. Kaçış yok oğlum. Hiçbir şekil kaçış yok. Oğlum. Bir saniye. Yok öyle kaçmak. Nereye? Al bakalım. Al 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 al. Yiyin lan bunları. Oğlum patlatırım lan sizi. Geber... He. Kendini de zehirleme. Ay, nerede bende o şans? Valla bu konuda çok haklısın Nihale Çavuş. Zira bir şey unutma bu ilaçlar insana hiç zarar vermiyor. Sadece bu haşerelere zarar vereyim ha. Belli mi olur? İnsan suratındaki hayvanlara belki zararı gelir yani. Dokanır bir şey olur. Kötü kalpli şakalar yapma lan. Sif! Sıkkın sana kuvveti. Hop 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 hop. Hop! Kaçış yok oğlum kaçış yok. Bestenizi alsın. Gitti mi kız? Ne oldu kız? Bakıyorum sen de hepten sabırsızlandın ha. Bitti bitti bak böcek mezarlığına döndürdün banyoyu. Aha bu şekil. Eyvah demek sıra bana geldi desene. He vallahi bildin ha. Bak nihayetine sana sıra geldi. Gel istersen küvette döneyim daha küvetli oluyorum o zaman. Ay hiç romantik değilsin Kubat'ım yani. Böyle böcek cesetlerin içinde mi döveceksin beni? Hiç güzel olmaz yani. Romantik ne kız? Romantik diyorum ki şöyle yatak odamıza gidelim. Orada dövsen, tüslüler falan yaksak. Ortam bir loş olsa güzel olmaz mı? He, bak olur ha. Geçsen ben geliyorum o zaman. Süper. Ah canım benim ya. Hiç de kırmaz beni görüyor musun? <gülüyor> <gülüyor> ne demek lan kırmaz? Gelip ağzını burnunu kıracağım ya şimdi. Geç hadi. E hadi bekliyorum. Ana dur şunu da öldüreyim geliyorum. Anam bak, bakamayacağım. Yani. Öldürme. Kayma ona. Nasıl? <laughs> Ölmeye gits. <laughs> o zaman köpekler öldürür Bak Bakalım ölmedi. Lan dokuz canlı böcek mi olur? Aha hala ya bu sefer öldü ha bak. Anam ölmedi işte. Oh Allah ölmesin Allah. ölmesin. İlaçtan yıkadım yine de kaçtı ya. Ama ona saygı duyuyorum bak. Onda bir kubatlık var helal olsun. Geç kız sen de geliyorum. Seni de böyle ezecekler biliyorsun değil mi kubatın? Geç bakayım kim kimi eziyor. Vuuu Aman efendim, buyurun, buyurun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, buyurun, buyurun, geçin. Hadi gene iyisin Nihal'e. Yani. Vallahi böcek istilası yüzünden az daha gece da mahrum kalıyordun ya. He ya, sorma, bir an ödüm koptu Kubat'ım. <laughs> ya bırak lan bu işleri. Komediye'lilik yaparak elimden kurtulacağını zannediyorsan çok yanılgı içindesin, vallahi söyleyeyim ha. <laughs> ne yapıyorsun lan manyak? Önlem alıyorum Kubat'ım, kaçmayayım diye. Ha iyi yapıyor iyi. Alt al iyice kayışı kopardın zaten, gel de biraz vurarak tamir edeyim seni. Değil mi değil mi? Ne He? güzel olur. Ay Kubatım bir şey söyleyeceğim ama korkmak falan yok tamam mı? Ne korkacağım kızım senden korkan senin gibi olsun söyle, gerçekten çok merak ediyorum ne diyeceksin acaba? Allah'ım Allah'ım Kubatım Vallahi böcük var. Vallahi de billahi de böcük var evimde bir sürü. Ya sen ne kadar komiksin ya. Utanmasan arkanda kutu payısı var diyeceğim. Vallahi can avli dedikleri bu olsa gerek ha. Allah'ım Allah'ım. Can sen arkana dönünce göreceksin şimdi. Kıbat onbaşı. Seni <laughs> mi kıracağım lan? Aha bakıyor bak. Anam! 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 Lan! Ayy! Tekin lan! Aman! Hıh! Kız cephane bitti ya, anam cephane bitti çabuk yardım çağır bir şey cephane de. Karşıya bak Kubatım karşıya. Anam. Arkana bak Kubatım. Kız nereye bakacağım her yeri itfaiye ya. Gizlere bak, gizlere, yukarı bak yukarı yukarıya. Anam, anam ne yapıyorsun lan? Ay yanağında bücük vardı konmuştu Anam bücük de bücük. Kız Ay diğer yanağında da var Kubatım. Kupar var var ah, ah. gitti de anam. Ay Kubatım. Telsiz arkadaşısınız ha? Evet efendim. Hatırlarsanız bir zamanlar çok modaydı. Hatırlamaz olur muyum canım? Bırak bırak bayan arkadaş arıyorum hesabı. <laughs> Sen bulduğun telsizi o maksatla kullanmış olabilirsin. Ama biz daha arkadaşça bir gruptuk. <laughs> Demek birek birek ha? Ne alakası var kızım? Herkes biliyor. Hatırlıyor musun? Bir şarkı yarışması yapmıştık. Nasıl unuturum ayol? Benim rahmetli kazanmıştı yarışmayı. <laughs> Canım beni Allah rahmet eylesin. Babam da telsizci miydi? E herhalde canım. Bizim zamanımızda internet mi vardı? E, benim neden bunun haberim yok? E, çünkü sen o zaman vahşi hayata dalmıştın. Beni kastediyor. Ah, kast ediyor. beni kastediyor <laughs> beni. Biz çok keyifli bir aileyiz, samimi söylüyorum. Hep atışırız biliyor musun? Sevdiğinden yapıyor bunu. <laughs> ya ya canım beni. Adeta bir ikiliyiz. Komik ikili. Ne güzel vallahi. İmrendim hakikaten. Çok güzel bir ailesiniz. <laughs>